Haydi vur patlasın, yer yerinden oynasın. Kafamda rüzgar, dertler hep toz duman. Umrumda mı dünya? Yok, hiç değil. Hayat sana değil bana güzel yeğenim.
Dön ritmime, salla başını. Boş ver yarını, yaşa anını.
Haydi vur patlasın çatlasın. Kafam on numara, boşuna kasmasın. Üzme kendini, bırak aksın zaman. Hopla zıpla, dertler uzaklar baksın. Patlasın çatlasın, kafam on numara, boşuna kasmasın. Üzme kendini, bırak aksın zaman. Hopla zıpla da uzaklardan baksın.
Dert tasa neymiş, kim uydurmuş? Kafamdaki melodi tüm yolları bulmuş. Hayat kısa be koçum, yaşa coşkuyla. Kendi sahnemdeyim, yok rakip burada.
Düşlere dal, gerçekler ağır. Gel eğlenelim, kalbimiz çağır. Kime ne bizim keyfimizden, bırak konuşsunlar, biz yürürüz senle. Haydi vur patlasın çatlasın. Kafam on numara, boşuna kasmasın. Üzme kendini, bırak aksın zaman. Hopla zıpla, dertler uzaklar baksın. Patlasın çatlasın, kafam on numara, boşuna kasmasın. Üzme kendini, bırak aksın zaman. Hopla zıpla, dertler uzaklara baksın.